Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf Kerem'le birlikte Call of Duty oynayacağız. Ama ilk önce Yusuf Kerem davet etmemiz lazım. Evet, şimdi Yusuf Kerem davet ediyoruz. Evet, davet ettik. Bakalım Yusuf Kerem gelecek mi? Evet, geldi. Aslında bu Yusuf Kerem hesabı değil. Aslında bu benim ana hesabım ama o hesabı şimdilik Yusuf Kerem hesabı olmadığı için şimdilik ona bırakıyorum. Ama sonra aslında bu hesap onun. Yok, aslında iki hesap da benim ama tam neyse dur. Kartopu savaşını açalım. Hadi başlayalım Kerem. Oyuncu hazır değil diyor. Başlatsana. Niye?
Tamam ben hazır değilim daha.
Tamam hadi hadi hemen eşyalarını hazırla hadi bak. Hadi bak zaman kaybediyoruz. Hazırız. Boş.
Ama bu çok az kalıyor.
Hadi başlatsana Yusuf Kerem ya. Bir başlatamadın. Başlatsana.
Tamam, tek kaldı. Tamam, hazırladım.
Evet. Yusuf Kerem'le savaşa giriyoruz.
Yallah. Abi ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağımızı biliyorsun değil mi?
Evet. Kartopu savaşı yapacağız.
Kartopu savaşı evet. Bak.
Kartopu savaşı.
Bak.
Ölüyor.
Snowball fight.
Sese bak.
Abi arkandayım. Arkaya bak arkana.
Arka değil önüne bak. Ben senin arkandayım asıl. Allah.
Collect snowballs to acquire points.
Ay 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 ay. Gel buraya. Evet. Öldür. Gel buraya. Kartopuyla adam öldürüyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Ama o da beni öldürüyor. Ölüyorum. Bence ölmek değil de donuyoruz o yüzden. Ama ölmek demek.
The gift box has been refreshed.
Hadi bakalım. Aha şuradaki hediye kutularını al Kerem. Hediye kutularına bak çok güzel ödüler gördü. 10 tane, 10 tane büyük, 10 tane büyük kartopu oldu.
Benim de 10 tane.
Allah arkadaşımın üstüne atıyor. Adam oldu. Öldürmemiz lazım. Ya gitti bütün kartoplarımı harcadı ya. Öldüremedim. Kaçtı tabii, daha nasıl öldüreyim ki? Gel buraya. Gel buraya, zaten çok sinirliyim. Hepiniz kaçıyorsunuz.
Hadi.
Aa öldüm. 13 altı öndeyiz. 13 altı öndeyiz.
Allah, oyun kasıyor. Oyun kasıyor.
The gift box has been refreshed.
Heh, hediye paketi yenilendi. Galiba bu sefer çekmemezlik olmayacak. Arkadaşımı öldürdü. Tamam neyse, dur, şurada da adam vardı. Heh. Arkadaşımı öldüren de orada. Hangisi arkadaşımı öldürdü ya? O kadar da adam var ki. Allah, büyük kartopu. Olmaz olmaz olmaz. Onu ateş etmeden hemen şunu alayım bu. Aha, bende de büyük kartopu var. Sıkıyorsa beni öldür. Gel buraya. Of, öldürdüler adamı. Çabuk hızlı olmam lazım. Yoksa kartopların süresi bitiyor. Ha, orada orada. Kartoplarıyla iki kişi öldürdüm Kerem. Sen? Bakalım maçın birincisi kim olacak?
The gift box has been refreshed.
Şurada iki hediye paketini alayım. Şunu mu alayım, şunu mu? Tamam, bunu alayım. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı ki hediye paketinden. Tamam, şunu alayım. Aha. Kardan adam oldum. Olamaz. Böyle yapınca bir şey mi oluyor? Aa, ona hasar veriyor galiba. Aha. Eski halime geri döndüm. Eski halime geri döndüm Kerem. Hayır, ölüyorum. Bunu öldürmem lazım. Heh, öldü. Nerede bu? Var ya, 10'a 10 oynuyoruz. Her tarafta adam var. Nereye gidersem gideyim her taraftan hasar alıyorum. Ölecek, ölmüyor ki ya. Kartopu atıyorsun hemen tabii yani. Gerçek hayatta kartopu kaç kere atıyorlar çünkü kartopuyla sadece üşürsün. Ya da çok yani ya da hapşurursun falan olur yani.
The gift box has been refreshed.
Oyun olduğu için oyunda ölüyorsun. Olamaz. Cezalandırıldım. Aa, donuyorum Kerem, yardım et. Cezalandırıldım Kerem, yardım et, donuyorum şu an. Ölüyorum. Aha, merhaba Kerem. Yanımdan geçti biraz önce. Merhaba Kerem. Burasın. Gel buraya Kerem. Aha bak, burada kardan adam var. Var mı Kerem? Sesin yankılanıyor. Kaçıyor kaçıyor. Kazanacağız bak maçı. Çok az kaldı. Adamın adı Fast Fanat 22. Böyle bir isim mi olur ya? Var ya, Call of Duty'de istediğin ismi yazamıyorsun. Call of Duty o kadar oynayan kişi var ki. Herkes rastgele isim yazıyor. Onu tekrar yazamıyorsun.
The gift box has been refreshed.
Olamaz, yine cezalandırıldım. Üskem yardım et. Üskem, üstünde kral tacı var. Üskem, karda adam oldum. Bana kartopu at. Bana kartopu at. Bana kartopu at. Bana kartopu at.
Bunu öldürün. Bunu öldürün. Bunu öldürün. Burada da Burak diye biri var. Oo, 3 tane karda adam çıktı içinden.
Send the snowballs to the storage. Keep on them. We're winning this one.
Bölgeye de geçirdik. Bu bölge artık bizim. Bakalım Kartopu Savaşı'nın galibi kim olacak? Oo, acımasız başarımla kazandım. Gel buraya. Kaçarken öldü. Kaçamaz tabi.
We're almost there. Keep it up.
Kartopların silah var ya, sınırsız gibi. Var bence harita karlı olduğu için.
The gift box has been refreshed.
Aha. Yanımda hediye paketi doldu ama oyun bitti zaten. Bakalım kim kazandı. Aha, bir tane adam var. Bakalım o kimmiş. Liderlik tablondan kimin kazandığını göreceğiz. 80'e 30 kazanmışız. 80'e 40. Evet. 80'e 40 kazandık. Evet. Gerçekten çok iyi. Oo, Yusuf Kerem kazanmış. Yusuf Kerem 6000, ben 4000. Acaba Yusuf Kerem ne yaptı ki?
Nice work. Well done.
Bakalım ne kadar puan veriyor. 2000, 3000 verdi. 2998 puan. Bir tane daha verse 2999. 3000 olmadı.
Abi.
Ne?
Yani ben adamlar deliyor, ben oraya gördüm, beni konuşmuştu.
Evet, bir önceki maçın kazananı Yusuf Kerem oldu. Şimdi Castle oynayacağız. Bakalım bunun kazan kim olacak. Hadi Yusuf Kerem hazır ver.
Hazır yaptım.
Hadi. Versene bak, şaka mı yapıyorsun? Hadi ver. Hazır ver.
Adam yok ki.
Hazır ver. Evet. Yusuf Kerem en sonunda hazır verdi. Baba ben de hazır vererek başlıyoruz.
Hadi bakalım kim kazanacak.
Bunu ben kazanacağım Yusuf Kerem. Silahlar konusunda ben iyiyim.
Ne?
Evet, silahlar konusunda ben iyiyim.
Ben de.
Bakalım iyi mi? 14, 15, 16, 17, 18. Başlasın hadi. Kastır bizi, kastırmayacak mısın?
Kaz mı yapacağız lan? Biz kazlıyız zaten.
Hayır. Hayır, kastır diye bir harita var işte. Oyunun adı Kastır.
Top mu yapacağız?
Ha, başladı. Oo. Bak Yusuf Kerem.
Aa, nasıl abi biliyorum da nasıl?
Yusuf Kerem karakteri yeşil. Aslında iki hesap da benim ama
Abi, abi.
aslında iki hesap da benim ama rastgele biriyle oynayayım dedim işte.
Ben
Yusuf Kerem'in hesabı olmadığı için ana hesabımı Yusuf Kerem'e verdim bu videoyu.
Grind.
Yok.
Ama sonra Yusuf Kerem'e, yani Yusuf Kerem'den geri alacağım tabii hesabı.
Abi, abi, buradasın abi. Biraz.
Merhaba Yusuf Kerem.
Biraz abi.
Enemy in sight.
Ha, ilk adamı öldürdüm. İlk kan başarımı kazandım. Şunu da alayım.
Hatta da böyle
Aldın mı?
Bir.
Arkamızdan önümüzden adam geliyor Kerem, dikkat et bak.
Bir. Ben de bitti. Çık. Atma öldürdüm. Bir.
Ama ilk adamı ben öldürdüm. İlk kan başarımı kazandım.
Bir. Bir.
Target down.
Ha, öldü.
Good work, soldier.
Künyesini aldık.
Now deposit those tags in the bank.
Şunu da öldürmüşler. Künyeyi alalım. Bedava künye. Onu alamadım ya.
Kapıdayım ha, dışarıdayım.
Kerem aldı.
Abi görüyor mu?
Ne? Evet görüyorum seni. Hatta sana bomba atacağım.
1, 2, 3.
Ha, al bombayı. Bakayım bu neymiş? Ha, böyle adamları görebiliyoruz. Ha, yanımızda 3 tane adam var etrafımızda. Biri şurada, biri burada, biri de burada. Ben buna gideceğim. Orada bir tane sislik bir yer var. Adam olmuş her taraf.
Hostile hunter killer drone inbound.
Uy, pusmuş ya. Pustu mu? Pustu mu? Ne yaptı ben anlamadım.
Ne oluyor?
Ölüm anımı gördüm. <laughs>
Öldü. Hayır.
Enemy in sight.
Bombayı elimizde taşıyalım. Kendimizi savunalım.
Hostile predator missile inbound.
Dikkat edin. Hayır, bana geliyor. Kaç. Aa, kaçamadım. Kaçamadım. Adamlar beni böyle vurmuş.
I'm hurt.
Oyun kastı. Hiçbir şey göremiyorum şu an.
Contact with enemy.
Adam gitmiş şuraya saklanmış, sanki görmeyeceğiz. MC kus hemen hemen oradan al adamın künyesini, kazanalım bak. O künyeler sayesinde kazanıyoruz aslında yani. Ah ah, ne oluyor? Başım dönüyor. Adam var burada. Ayak sesi geliyor.
Oy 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 yapın. He he he.
Hadi bakalım şuradaki adamı öldürelim. Aha, tane künye aldık. Toplanan künyeler diyor. Toplanan künyeler 10. Acaba adamlar nerede Kerem?
Friendly stealth chopper inbound.
Allah.
Enemy friendly airstrike incoming.
Kerem neredesin?
Enemy in sight.
Yusuf Kerem ne yaptın sen ya? Niye oyundan çıkıyorsun? Kimin kazanacağını öğrenmek istemiyor musun sen? Eğlence mi istemiyorsun? Ne istiyorsun sen? Senin yüzünden kaybediyoruz. Ben de diyorum ki niye öne geçiyorlar bunlar?
He, şimdi anladım. Adam öldürdüğümde o bankaya gidip yani o bankadan da hem puan kazanacağım hem de adam öldürme şeyini.
Contact.
Şimdi bak buradaki bu künyeyi almamışımdır. Künyeyi bir alayım. Allah yanlışlıkla kullandım, olamaz. Tamam neyse bari bir adam öldüreyim.
Enemy contact.
Hı, öldürdüm.
Hunter killer drone on standby.
Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Bir adam daha gördüm.
Enemy in sight. Targets in sight. Advised, hostile stealth chopper inbound.
Künyeyi de alalım. Şimdi bak anladım ben galiba. Şimdi bak hani şimdi bu künyeyi buraya gidip evet anladım şimdi.
Hunter killer drone deployed.
Adam öldürüp adamların künyesini toplayıp bu bankaya geleceğiz.
Hostile sentry gun spotted.
Adamlar öldürme sayısı diyorum ki niye artmıyor? Demek ki bu sayede artıyormuş.
Be careful. Enemy Hawk X3 deployed.
Diye ses geliyor.
Targets in sight. Enemy down. Sentry gun ready for deployment.
Allah ölüyordum, öldüm. Ne yapayım ki ya?
Enemy down.
Taret birisi taret.
Sentry gun deployed.
Siz de birbirinize sıkın. Tareti kırıyorum. Tareti kırdım.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Olmaz, taret sıkıyor. Taret sıkmadan.
Destroy enemy stealth chopper.
Hemen kaç.
Enemy contact.
Oyun şu an çok fena kötü.
Bizim evinde bitirmedim.
Olamaz olamaz ya. Öldüm ya. Öldüm ya.
Ha beri gel telefon.
Evet. Şimdi bir sürü adam öldürdüm. Aa, niye de kazandık? Bakalım kim kazanmış. Bence ben değilimdir. Evet ben değilim. MC Kurs diye biri kazanmış. Evet onu görmüştüm.
Targets in sight.
Bir tane adam öldürmüştüm hani geldiğinde. Oraya saklanmıştı. Ben de onu öldürüp adamdan künyesini almak istemiştim.
Enemy contact.
Evet bunları öldürmüş. Ama bence en az ikinciyimdir. Hadi bakalım. İkinciysem like atın. Ya aramızdaki puan farkına bak ya. Arada var ya 70 puan yani 140-150 puan fark var yani.
Mission accomplished. Good work.
Yusuf Kerem de çıkmış bile. Yusuf Kerem belki sonuncu olurdu demek ki yani. Ben bile bu kadar iyi oynayamadıysam Yusuf Kerem acaba ne kadar kötü oynardı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoya bayağı bir like atarsanız belki Call of Duty'nin ikinci bölümünde gelebilir. Ay Yusuf Kerem davet oluyor. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.